Merhabalar. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemini bugün göreceğiz. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Rasyonel sayılarda toplama işlemi nasıl yaparız? Önce şundan kısaca bahsedelim. Üst kısım pay, alt kısım paydadır değerli arkadaşlar ve burada kesir çizgisidir. Paydaları eşit olan, bakın paydalar neydi bunlardı? Paydaları eşit olan rasyonel sayılar toplanırken payların toplamı paya yazılır. Ortak payda ise aynen payda yazılır. Bakın şimdi buradaki ortak payda kaç? sekiz. Hemen paydayı sekiz yazdım. üç ile on üç topladığımda ne geldi? on altı. on altı bölü sekiz nedir? ikidir arkadaşlar. Hatırlayın sekizle neyi çarparsak on altı yapardı? iki idi. Cevap iki geldi. Geldim buraya. Bakın paydalar ortak, hemen payda yazarım. Üstleri toplarım. Eksi bir ile yirmi birin toplamı nedir? yirmidir. yirmi bölü on nedir arkadaşlar? O da iki yapacaktır. Bu şekilde devam edelim. Evet. Şimdi bir de bileşik kesir olayı var arkadaşlar. Bakın şöyle beş tam üç bölü sekiz. Bu böyle okunur. Bunu nasıl e, basit kesir, yani daha doğrusu şu formata nasıl getirebiliriz? Şöyle bileşik kesir haline getiririz. sekiz ile beş çarparsın, üsttekiyle toplarsın. Yani şöyle payda ile çarparsın, payda toplarsın. sekiz kere beş kırk üç daha kırk üç bölü sekiz. İstersen bu kırk üç bölü sekizi tekrardan bu hale getirebilirsin. Peki nasıl getiririm? Şöyle kırk üçü sekize bölerim. Kaç kere var? beş kere. beş kere sekiz kırk. Kalan üç benim için payım olur. Bu sekiz paydam olur. Bu da tam kısım olur arkadaşlar. Bakın burası nedir? Tam kısım. Payda. Kalan da bizim için ne olur? Pay olur arkadaşlar. Bak beş tam üç bölü sekiz gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? kırk üç bölü sekiz de bu şekilde elde ettik arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Şimdi bakalım bu soruyu nasıl çözeceğiz? Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. dört kere beş yirmi altı daha yirmi altı bölü beş yazarım. Daha sonra yedi bölü beşe toplarım. Bak istediğimiz formata geldi. Paydalar ortak olduğu için paydaya beş yazdım. yirmi altı artı yediden de cevabım otuz üç bölü beş geldi. Var mı sıkıntı? Şimdi paydaları eşit değilse paydaları eşitlememiz gerekiyor. altı ile beş kaçta eşitlenir? Aklına gelmiyorsa bu beşi buraya, altıyı buraya yazdığın zaman, çarptığım zaman aynı şekilde şeydir. Bakın. altı kere beş otuz, altı kere beş otuz. Paydamız kaçmış? otuz. Payımızı yedi çarpı beşten otuz beş, altı çarpı on birden altmış altı geliyor. Topladığım zaman ne gelir? otuz, otuz, altmış, altmış altı, yetmiş bir bölü otuz. Bu böyle kalır arkadaşlar. Cevabımız budur. Var mı sıkıntı? Bak şimdi beşte onu istersen on ile beşte yedi yazabilirsin. Çarptığımızda elli yapar payda ama gerek yok. beşi iki ile çarpalım, onu bir ile çarpalım. Bak ne oldu, paydamız on oldu. Eksi üç ile ikiyi çarptığımda eksi altı, bir ile otuz altı çarptığımda otuz altı geldi. otuz altı eksi altı nedir? otuzdur. otuz bölü ondan ne gelir? Cevabım üç gelmiş olacaktır. Var mı sıkıntı? Güzel.
Çıkarma işleminde de aynı mantık. Paydaları eşit olan rasyonel sayılar çıkarırken payların farkı paya yazılır. Payda aynen devam edecek. Yani bakın burada paydalarımız üç. Aynen yazdım. sekiz eksi beşten üç. üç bölü üçten cevabım bir geldi. Paydalarımız eşit. Aynen yazdım. Eksi beş eksi üç eksi sekiz gelmiş olacaktır arkadaşlar. Cevabım eksi sekiz bölü yedi geldi. Var mı sıkıntı? Güzel. Tam kesir bileşik kesir nasıl çeviriyorduk? yedi kere bir yedi dört daha on bir bölü yedi idi. Aynen buradaki mantık da aynı. yedi kere bir yedi bir daha şey dört daha on bir. on bir bölü yedi eksi. Şimdi buraya da ne yapacağım? Bileşik hale getireceğim. yedi çarpı eksi iki eksi on dört artı dört daha. Ya da burada zorlanıyorsan hocam eksi var zorlanıyorum diyorsan altında gizli bir bir var gibi düşün. Burayı yedi ile genişlet. yedi çarpı eksi iki eksi on dört artı dört bölü yedi. Ne olur buradan da? Eksi on bölü yedi gelir. Ya da şöyle yaparsın. Bununla bunu çarpıp bununla toplamıyor muyduk? Eksi iki ile yedi çarpı eksi on dört. dört ile topla eksi on bölü yedi. Güzel. Eksi ile içeri dağıttığımız zaman on bir bölü yedi eksi eksi artı yapar. Artı on bölü yediden cevabım yirmi bir bölü yedi gelecektir arkadaşlar. O da üçtür. Evet. Bu arada rasyonel sayıları bitirdikten sonra işlem önceliğine geçeceğiz arkadaşlar. Aklımda hiç merak etmeyin. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılar çıkarılırken payların farkı paya yazılır. Evet. Yalnız eşit değilse öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Payda eşitleyeceğiz. Bunu bir ile genişletelim. Bunu üç ile genişletelim ki paydamız altı olsun. sekiz kere bir sekiz, üç kere beşten on beş gelir. Buradan da cevabım eksi yedi bölü altı geldi. sekiz eksi on beş eksi yedi. Bunu ne yapacağım? dokuza bunu yedi ile genişleteceğiz. Burada kaçar yok maalesef. Paydamız altmış üç. dokuz eksi dokuz ile e, eksi beş ile dokuzun çarpımı nedir? Eksi kırk beş. Eksi bir de üç ile yedinin çarpımından yirmi bir yapar. Eksi eksinin çarpımı artı yaptığı için eksi altmış altı bölü altmış üç geliyor değil mi? Bir hata yapmadıysak. Evet, var mı sıkıntı burayla ilgili? Bunlar sadeleşiyor. üçe böldüğümüz zaman ne olur? Sadeleştirmeden bahsedeceğiz ilerleyen videolarda. Eksi altmış altı üçe böldüğüm zaman eksi yirmi iki, altmış üçü üçe böldüğüm zaman yirmi bir yapar. Yine sadeleştirelim. ikiye böl şey bunlar bölünüyor mu? Yok, böyle kalıyor yani. Eksi yirmi iki bölü yirmi bir olarak karşımıza gelecektir. Var mı sıkıntı? Güzel. Evet, örneklerimizle beraber artık videoyu sonlandıralım. Son soruyu size bırakacağız. İşlemin sonucu kaçtır diyor. üç, on sekiz, dokuz. Bakın üçünde de ortak bir şey arayalım. Bir daha uğraşmayalım. O yüzden bunu altı ile genişletiyorum. Burayı da iki ile genişletiyorum ki paydamızın hepsi on sekiz olsun. altı kere beş otuz. otuz bölü on sekiz artı yedi bölü on sekiz artı dört bölü on sekiz. E çok çocuk oyuncağı hocam. Payda on sekiz. otuz yedi dört daha kırk bir bölü on sekiz gelecektir. Var mı sıkıntı? Güzel. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Bunları bileşik kesir haline getireceğim. dört kere üç on iki bir daha on üç bölü dört.
üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç. Arada eksi var. Bunu üç ile bunu dört ile genişletiyorum ki paydalar eşit olsun. İşlem yapabilelim. dört çarpı üçten on iki gelir. on üç çarpı üç otuz dokuz eksi dört çarpı beşten de yirmi gelecek. Buradan da on dokuz bölü on iki gelmiş olacaktır değerli arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Biraz hızlı geliyorsa çarpı birden sıfır yetmiş beş alıp o şekilde de izleyebilirsiniz diyorum. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Evet arkadaşlar. Eksi üç bölü on, eksi bir bölü iki. Bunu beş ile genişletelim ki paydalar eşit olsun. Buradan eksi üç bölü on. beş ile de eksi birin çarpımından ne gelir? Eksi beş bölü on gelir. Eksi üç ile eksi beşin toplamı eksi sekiz yapar. Payda da onun var. Bunları da ikiye böldüğüm zaman cevabım eksi dört bölü beş gelecektir arkadaşlar. Sadeleştirme budur. En sade halini yazmaya çalışırız. Son sorumuz mu? Yok, iki sorumuz daha var. İşlemin sonucu kaçtır? beş, dört, on. Kaçta eşitlenir arkadaşlar? onda mı? Hayır, yirmide değil mi? Evet, dört, beş ve iki ile genişletelim. üç kere dört on iki. on iki bölü yirmidir. beş kere bir beş. beş bölü yirmidir. Eksi iki kere yedi on dört bölü yirmidir. Bunları topladığımız zaman on iki beş daha on yedi. on yediden on dört çıktı üç. üç bölü yirmi gelmiş olacak. Evet, burayı da şimdi öncelikle ne yapalım? Bileşik kesir haline çevirelim. dört kere bir dört, üç daha. Ama eksi bir dikkat. Eksi bir ile dört. Eksi dört artı üçten buradan bir bölü dört geliyor. Anlaşıldı mı? Ya da şöyle düşün. Eksi bir eksi dört bölü dörttür. Buradan ne gelir? Bir dakika. Eksi bir bölü dört geliyor. Evet. Bunu bunu çarptım. Eksi dört ile üçü toplayınca eksi bir yapar. Bak dikkat, işlem hataları yapmayalım. Buradaki çarpma değil artı olacak arkadaşlar. Heh, şöyle artı. Eksi sekiz bölü yedi. Bunu yedi ile bunu da dört ile genişletelim arkadaşlar. Çarpmayı daha görmediğimiz için. Eksi bir ile yedinin çarpımından eksi yedi bölü yirmi sekiz artı eksi otuz iki bölü yirmi sekiz yapar. Eksi yedi eksi otuz iki ne yapar? Eksi otuz dokuz bölü yirmi sekiz yapacaktır değerli arkadaşlar. Bu da sadeleşmez, bu şekilde kalır diyeceğiz. Evet gençler, bu soru sizde. Aşağı yorumlar kısmı bu sorunun cevabını bekliyorum. Sıra sizde sorusu. Bir sonraki videomuzda rasyonel sayılarda çarpma ve bölme işlemine geçeceğiz. Ardından ondalık sayıları da göstereceğim. Sonra işlem önceliği vesaire diğer konularla devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviyorsunuz, Allah'a emanet. Görüşmek üzere.